Sürekli oyunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün yanımda Salih var.
Selam.
Ve de Survival oynayacağız arkadaşlar. Sesimi biraz kısayım. Tamam. <clears throat> Ve de arkadaşlar biz bayağı bir geliştik değil mi? Bir maden bulduk. Bayağı geliştik değil mi? Değil mi?
Evet. Bayağı da geliştik yani. Hatta Survivor'da en fazla bu kadar gelişilebilir. Hani maden açısından söylüyorum. Neyse biz hemen vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım değil mi Ahmetciğim?
Evet.
Ben geliyorum şimdi. Sadece Join the Game yazdı mı?
Hı hı.
Tamam gel. Yüklendi ve gel.
Dışarıdan biraz arkadaşlar hatırlarsanız en son yeni bir tane oda yapmıştık.
Yardım. Vur şu zombiye vur.
Kapıyı kapat.
Kapatamadım pardon. Bana şey verir misin?
Yukarıdan zırhlarını al.
Pardon. Zırhlarım. Diamond yüz. Yeni kıyafet. Diamond tamam. Tamam. Yanıma ne alayım? Diamond kılıç aldım.
Diamond kılıç benim damla.
Boş.
Tamam. Bana.
Değişiriz zaten.
Tamam sen de diamond kılıç kalsın, iron kılıç bende kalsın.
Tamam. Birazcık patates alabilir miyim varsa? Falan. Ya da bayağı başka yemek.
Yok. Vallahi.
Neyse hadi biz iron kazma var mı sende?
Var.
Ha bak bana iron kazmayı ver. Pardon çok özür dilerim. İstemeyerek. Bana iron kazmayı bana ver.
Ben iron kazmayalım, sen taş kazmaya al.
Ya ben şey kırmayı daha çok seviyorum. Diamond.
Tamam ben o zaman bir tane daha iron kazma yapalım.
Bak. Sen taş kazma mı aldın?
Hayır, bir tane daha iron kazma yaptım.
Tamam bana bir tanesini ver. Şunu
Tamam koydum. Chest'e koydum.
şu altı yeşil şu iron mı?
Hı hı.
Iron'ımı aldım.
Şunu koy.
Küreği aldım ya pardon. Her neyse hadi devam edebiliriz.
Yanına bir tane iron kürek al.
Iron kürek.
Hı hı.
Bir saniye. Şu mu?
Hı hı.
Tamam.
Bir tane balta al.
Balta.
Hı hı.
Tahta balta mı?
Hayır. Taş balta.
Tamam. Şu mu balta?
Oho.
Ya pardon pardon ya, özür dilerim. Benim kafam karıştı.
Ve de bir tane de şey alalım.
Neyi alayım başka, neye gerek var?
Bir dakika.
Şunun adı neydi?
Ben yapayım bir.
Şunun adı neydi bir söyleyebilir misin?
Çapa.
Yani ben daha bu oyunda yeni olduğum için arkadaşlar.
Şiirsin.
Ben daha bu oyunda yeni olduğum için arkadaşlar böyle yani her şeyin adını bilmiyorum. Ama Ahmet iyidir bu oyunda. Helal.
Oradan çapanı al sen.
Çapa, iron çapa.
Hı hı.
Aldım hadi.
Tamam hadi gidelim.
Gidebiliriz. Yalnız bana yiyecek bir şeyler lazım. Çünkü o öldüm. Ölmedim pardon. Yiyeceğim var mı?
Tarladan al. Ama gerekmeyi de unutma.
Bir saniye. Ben tarlaya gidiyorum. Beni bekler misin?
Yok ben şey öldüreceğim. Örümcek. Diğer tarlalarda da sömürebiliriz. Geri ek onları. Geri ekmeyi unutma.
Merak etme ki.
Ay yaktı beni.
Ekiyorum şimdi. Sen beni koru. Ektiğin şeyin iki katı mı çıkıyor bir tarlada?
Hı hı.
Tamam.
Tamam hadi.
Şu yeniyor mu? Yenmiyor bunlar.
Evet bunlar tohum.
Bunlar.
Saman.
Yenmiyor mu?
Evet. Onlarla ekmek yapılıyor.
Ben ne yiyeceğim?
Al havuçları.
Bir saniye. Ben yiyecek bir şey arıyorum diyorum. Sen bana tarlayı şey yapıyorsun ya. Bir saniye ben şuraya yenileyim şuraya. Havuçları şuraya getir.
Arkadaşlar bir de yani madenimizi kaybettik. Böyle de bir sıkıntımız oldu. Oh, çok da iyi bir madendi ya.
Ya bütün bir sürü diamond vardı orada. Nasıl kaybederiz ya? Neyse hadi yeni maden bulalım. Sen neredesin Ahmetciğim?
Sen beni evde bekle, ben yemek almaya gittim.
Sen 2003
Sen şey yap. Sen şey yap. Fırın yap.
Keşke doğru.
Şey.
Neredesin canım?
Eve girsen.
Ben evdeyim, sen?
Evin içine gir. Chest odasına gir. Oradan 8 tane taşla fırın yap.
Chest odasına girdim.
8 tane taş al.
Tamam, aldım.
Şimdi onları şey yap. Bir tane fırın yap.
Fırın. Şu mu?
Hı hı.
Şuna bakayım, tamam.
Onu yapma.
Yaptım bir tane.
Ekmek de yap, ekmek. O buğdayları ekmek yap.
Tamam, yaptım. Fırınımızı ne yapalım şimdi? Şuraya bırakayım mı fırını?
Birkaç tane daha fırın yap.
Fırını yanlışlıkla çok kötü bir yere.
Hii, kazmayla kır.
Hayır mı?
Hı hı.
Fırınları şuraya koyuyorum. Bir tane fırını şuraya koydum.
Koy oraya. Şey yap.
8 tane daha alayım. 8 tane yok, 7 tane var.
Ben o zaman taş toplayayım.
Neyse, gerek yok ya, bırak. Biz hemen madenimize insek nasıl olur acaba?
Tamam, gel o zaman.
Geliyorum. Bir saniye Ahmet. Şurada bir tane kütüphane eksik.
Boş ver.
Hatta iki tane. Ya sen neredesin?
Dışarı çık. Şuradayım. Bak arkandayım bak. Buradayım. Gel şuraya.
Hadi gel madenimize gidiyoruz.
Tamam. Ama altına kazmak yok ya. Ama maden çıktı buradan.
Buradan mı çıktı? Kaz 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 kaz. Dur sana yardım edeyim. Geri çekil.
Merdivenli kaz. Kömür.
Kömür mü? Nerede?
Aldım ben.
Meşalem var mı?
Yaptım.
Dik. Diker misin meşale? Aa, şurada da kömür var. Iron kazma mıydı kömür? Taş kazma.
Ya iron kazmayla kır işte, elinde iron kazma varken.
Ay, kırılıyor mu işte onu soruyorum.
Kırılıyor.
Tamam. O kömürlere bak. O kadar kömür ben bir arada hiç Survivor'da görmemiştim.
Oğlum kömür zaten bol bulunuyor. Bol.
Bu arada olumlu konuşmazsak çok iyi olur. Video çekiyoruz ya.
Pardon. Her neyse devam edelim. Kas kas.
Dur.
Kaz şu kömürleri.
Dur dur kazıyorum. Taş kazmayla kazılmıyor mu?
Kazılıyor. Tahta kazmayla da kazılıyor.
Hiç başka kömürden başka bir şey yok mu ya?
Hadi şöyle biraz daha alt derinlere bir inelim.
Tamam inelim.
Sen de merdivenli kaz.
Dur yardım edeyim sana.
Yok sen de diğer taraftan kaz. Onu diğer taraftan kaz. Pardon. Diğer taraftan kaz.
Nasıl diğer taraftan be?
Ya yani kendi tarafından.
Ha, ikimiz ayrı merdiven mi yapalım?
Hı hı.
Tamam bana meşale lazım. Birkaç tane atsana.
Meşale mi?
Sopam olmadığı için.
Bir dakika ben dikeyim.
Sen dik meşaleleri ben kıracağım. Alacağım. 4 tane falan var yeter. 3-4 tane.
Al sen şunların hepsini.
Tamam aldım. Sağ ol. Şimdi idare eder misin?
32 tane var bende. Meşale.
5 tane bana yeter mi dersin?
Gel. Al şunları da. Şuraya da bir tane biz bir mekan oluşturalım en iyisi. Çıksın sen oradan. Tamam gel şimdi şöyle. Şuraya bir tane mekan kuralım biz. Şöyle bir tane çalışma masası koyalım. Bir tane furnace yapalım. Üstüne koyalım. Bir tane de chest yapalım. Onun üstüne koyalım.
Crafting table bu arada çalışma masası demek. Çok özür dilerim ya. Crafting table açacak. Her neyse ben merdivenlerimi kazayım.
Bekle.
Sen de kendi yerini kaz. Meşale.
Ben vereceğim işte sana.
Bu arada chest neyle yapılıyor?
8 tane tahta.
Tamam.
Bir tane daha furnace yapsak iyi olacak beyler.
Koy.
Çıkar mısın oradan? Tamam. 2 tane furnace.
Koy bir on.
Şu kadarını al işte.
Tamam yeter.
Tamam.
17 tane meşale. Şimdi kazalım. Zaten birbirimize konuşuyoruz. Ne olduğunu ne bittiğini haber verelim. Ne bulduğunu. Tamam mı?
Tamam.
Ben çok tuhaf bir yer. Ben bir yer buldum.
Geliyorum.
Oo.
Bazen öyle mağaralar bulunuyor, hemen öldür.
Ama zombi var burada. Hayır. Demir de buldum, bana ok atıyor.
Nerede? Hıyar. Vur vur vur. Helal. Bekle bekle. Burayı arındılalım bir.
O demir. Şunlar demir değil mi?
Evet.
Neyle kazıyor? Iron kılıç. Ay, iron kılıç.
Ya iron kazmayla her şey kazılıyor.
Ama bu niye demir olarak çıkmadı? Kutu olarak çıktı bana.
Zaten kutu olarak çıkıyor.
Ben hep demiri farklı şey olarak çıktı.
O bloklarında.
Bura harbi şey mi? Maden değil mi bura?
Hayır, mağara. Bazen böyle mağaralar çıkıyor karşılarına.
Tamam, evet.
Kömürleri topla.
Oo!
Kömürleri topla.
Tamam, topluyorum.
Topla.
Tam bir saniye. Göremiyorum ben kömürleri. Kömür.
Gerine bak, arkana bak.
Tamam.
Bak şuradalar.
Bir saniye. Hah, neredeler? Tamam, gördüm.
Tamam sen kır, ben demirleri kırıyorum.
Oo, bura kömür yeri çıktı.
Tamam kır sen.
Ben nasıl düştüm öyle ya oraya?
Çok iyi bir şey yapmışım valla.
Aynen. Merdivende kazarken pat diye düştüm.
Aa bir dakika ama nasıl çıkacağız? Bir dakika, ben biliyorum nasıl çıkacağımızı. Şuradan mı düşmüştük biz?
Burada hala kömür var. Ben de.
Tamam sen kır.
Ha bak şurada da kömür var. Bak soluna bak.
Tamam sen o kömürleri kır. Ben merdiven yapacağım.
Sen yap ne yapıyorsun ben. Kazdıkça kömür çıkıyor. Baksana şuna.
Ya vallahi biz yendik.
Benim şansıma. Oha baksana. Kazdıkça kömür çıkıyor.
Oh maşallah.
Ben hayatımda hiç... Oha. Bu kadar serverda bu kadar kömür kazma aldığımı falan hatırlamıyorum. Derken maşallah demedik, bitti kömür. Ama sağımızda var bayağı.
Hı, tamam. Ben merdivenimizi yaptım.
Bunlar da benim de kömür toplayışım bitti. Ama bak şu solda, ha tamam diyecektim. Bak daha var ha.
Gel gel. Daha toplayacağız, gel. Daha işimiz bitmedi.
Daha şurada kömür var, görüyor musun?
Ahmet.
Tamam abi. Topla işte sen onları.
Topluyorum zaten. Oo, kazdıkça kömür çıkıyor abi ya. Baksana şuna.
Öf, yarasalar var.
32 tane kömürüm var. Hala çıkıyor.
Süleyman tamam çıkıyor.
Bu ne kadar vallahi biz. Salih var bu arada. Sana kaç defa Süleyman ismini sevmediğimi söylemiştim. Sen neredesin? Dışarıda mısın? Nasıl? Nereden buldun burayı?
Burası mağaranın içinde.
Ben dolansam seni bulur muyum?
Adımı görürsün, adımı takip edersin, bulursun. Arkadaşlar ve de yani 11.1 mi, yani biz 11.1'de oynuyoruz ve de 11.1'de canın yarım yarım doluyor. Yani böyle bir iyi bir tarafı da var oyunun. Ben en iyisi biraz da flint toplayayım.
Hayır, ölmek istemiyorum. Yarasalar bize zarar veriyor mu?
Hayır.
Hı. Buldum seni.
O kürekle kazılıyor.
Bunlar toprak mı?
Hayır.
Ay, taş mı?
Hayır.
Niye topluyorsun o zaman?
Gravel.
Oo, burada mı buldun onları? Şurada da buldum, şunu da.
Arkadaşlar ve de yani bu survival olduğu için biraz uzun sürüyor. Bakayım kaç dakika olmuş. 18 dakika olmuş.
İyi yani.
Biraz daha oynayalım.
Zaten biz bunun yani tabii like geldikçe biz bunun bölümlerine devam edeceğiz yani. Onunla hiç şüpheniz olmasın. Ben burada bayağı, o adı neydi onu unuttum.
Gravel.
Gravel bayağı topladım. Kömür de çıktı gravel topladım.
O kömür değil, çakmak taşı. Ben 64-20 tane gravel topladım.
Bu. Kömür değil mi şu?
O kömür.
İşte kömür çıktı diyor.
Ha. Tamam, ben mağaranın diğer tarafına gidiyorum.
Beni bekler misin bir saniye? Şuradaki kömürleri de alayım ki.
Ya senin karnın açmış. Yemeğin var mı?
Yok.
Gel vereyim, sadece elimdeki yemek.
Ha, var var, ekmeğim var ya. Ekmeğim var. Benim iron kazmamın şeyi bitti. Yeşil, altında yeşil vardı ya.
Boş ver, daha bitmemiş. Hadi. Gel.
Dur ekmeğimi yiyeyim. Havuç çıkıyor. Havuç çıkıyor arkadaşlar. Neredesin? Mağaraya çıkıyor muyuz mağaradan?
Hı hı.
Geliyorum. Şunlar neydi? Adını yine unuttum ya.
Gravel.
Gravel yine bu. Ben mağaradan çıkış yerini bulamadım.
Sen yerinde bekle. Bana doğru kaz. Gel. Gel.
Geliyorum dur.
Gel. Oradan değil. Heh, tamam gel şimdi.
Oh be, şükür bulduk. Ben niye öldüm?
Ölmedin.
Ay, ölmedim, özür dilerim. Niye canım gitti? Ok atan var galiba.
Spiderman.
Şimdi senin yerine mi giriyoruz? Hı?
Bekle abi. Biz en iyisi madenimizi bence bir bitirelim. Çok uzun sürdü maden işi. Yine iyi bir şeyler toplamışız. Şöyle bir şunu pişirelim şurada.
Bence mağaradan çıkmanın vakti geldi.
Bir dakika.
Bir dahaki bölümde yine gireriz.
En iyisi videomuzu biz burada bir noktalayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok survival gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kal.
Bay bay.